Merhabalar, ismim Burak. WAT Motor'da çalışıyorum, e, elektrik tasarımcı olarak. E, biz Koç Grubu şirketiyiz. Savunma sanayinde, e-mobilitede, endüstriyel tip servo motorlarda e, ortak işte farklı firmalarla işbirliklerimiz var, ortak projelerimiz var. E, tasarımlarımız, üretimlerimiz tamamen yerli. E, motor artı sürücü çözümlerimiz var. Hem askeri tarafta, hem e-mobilite tarafında, hem endüstriyel tarafta. Askeri tip servo motorlar üretiyoruz. E, düşük gerilimli bataryadan beslenen motorlar. İşte Aselsan'la özellikle çok e, işbirliği içerisindeyiz. Aselsan'a geliştirdiğimiz motorlar var. Aselsan'a seri üretim yaptığımız motorlar var. E, yine Otokar'la e, işbirliği içerisindeyiz. E, Ford Otosan'la e-mobilite tarafında. E, yani reputasyonu yüksek e, firmalarla işbirliği içerisindeyiz. E, endüstriyel tarafta bir atılımımız var. Hamle teşviğinden yararlanacağız. E, burada hani Türkiye'de endüstriyel tip servo motor e, sürücüsüyle beraber çözüm üreten bir firma yok. Burada da ilk olma peşindeyiz. E, burada ilk prototiplerimizi de yaptık. E, yüksek adette de seri üretim e, yapacağız. Amacımız da o yönde. Teknofest e, yani çok iyi geçiyor. E, burada çok genç arkadaşlar da standlarımıza geliyor. E, güzel sorular soruyorlar. Yani çok hoşuma gidiyor benim. Mesela ortaokul, lise öğrencileri falan. E, güzel güzel zekice sorular soruyorlar. Çok hoşuma gidiyor yani.